Ne yapıyorsun sen orada?
Külleri döküyorum Sabri Bey.
Bu kaçıncı? Mi, mi, mi kızım.
3 oluyor efendim.
Dökülmesin merdivenlere falan canını okurum.
Döker miyim hiç Sabri Bey?
Sen ne dikiliyorsun orada?
Dikilmiyorum, kocama yardım ediyorum.
La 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 do kızım, notalarına bakmıyor musun?
İnsanı bekletmesen olmaz. Daha dünyanın yolu var, yük ağır.
Asım sana yardım etsin babacığım. Olmaz ki böyle. Üzülüyorum vallahi.
Ha, buldun da hayırsızı. Her seferinde taksi tutulmaz ki, çok para.
Ah babacığım, alamadık bir araba.
Ha, o da olacak inşallah.
İnşallah. Gidiyor musun babacığım?
Ha, gideyim. Müşteri bekliyor.
Güle güle babacığım. Hayırlı işler.
Ha. Ha, akşama hesaplaşırız.
Hesaplaşırız babacığım. Alacağımız para olsun. Üzme canını. Şükrü Bey. Şükrü Bey! İyi günler efendim.
İyi günler.
Rica etsem kayınbabamın elinde birazcık yükü vardı. Gittiğiniz yere kadar.
Gelsin gelsin.
Ha, hay Allah razı olsun beyim.
Sağ olun, çok teşekkürler. Gir babacığım, gir. Gir, gir, gir.
İtip durma beni, biniyoruz işte.
Pardon babacığım, gir. Hop, hop. Ha, ha, ha. Çık ayağını çık. Ha, ha.
Ha, tamam kapat.
İyi günler.
Ne var o torbalarda Halil Efendi?
Kolonya beyefendi.
Kolonya?
Evet efendim, limon.
Alıp satıyor musun?
Yo, kendimiz yapıyoruz beyefendi, hazır değil. Berberlere, helalara.
Aa, elden pazarlama yasak değil mi?
Yo, kim yasaklayacak beyefendi? Müşteri memnun.
Benim bildiğim kimyevi maddelerin üretimi de satışı da denetime tabidir Halil Efendi.
Efendim siz kanunu daha iyi bilirsiniz de bizim malımızdan bir korkumuz yok. Ya, size vereyim bir şişe, eve götürürsünüz hediyelik.
Yok yok, açma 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 boşuna.
Aa, sizden kıymetli mi beyefendi? Buyurun, çok keskin. Halis limon. Buyurun buyurun.
Tamam yeter. Yeter Halil Efendi. Halil Efendi yeter. Ah, ah, ah gözüme kaç, ah gözüme kaçtı, gözüme kaçtı. Kaza yaptıracaksın bana. Ah, ah.